Merhabalar herkese. Bugün Fenerbahçe'nin e, muhtemel transferlerini, gelecek sezondaki kadro, kadro yapısını biraz konuşacağız. Merhaba Erdem.
Merhaba Anıl.
Öncelikle şuna bakalım. Şimdi elimizdeki mevcut kadro ne durumda? Kimler var? Hangi mevkideki e, oyuncular ne durumda? Kiralıklar, gelenler, gidenler, sözleşmesi bitenler, yoğunluk nasıl dağılmış? Bununla ilgili istersen e, grafiğimizi verelim ekrana.
Tabii hemen orada grafiğe geçelim. Evet, yani genel kadro yapılanmasında Fenerbahçe'nin otuz yedi oyuncusu var.
Evet. Bayağı kalabalık bir kadro. Ee, geçen senelerde de böyle bir durum olmuştu ama o zaman çoğu gidecekti e, kiralık olarak. E, şimdi baktığımızda kiralıktan dönenler var. E, kaleden başlayalım istersen. Güzel bir yoğunluk var kalede. Genç de bir nesil yetişiyor. Burada sanki e, Harun biraz e, gözden çıkarıldığı gibi. İşte kısaca okuyalım şöyle hızlıca. Altay, Berke, Ertuğrul, Harun ve Oytun var. Oytun'un bu seneki performansı çok eleştirildi. E, kale performansı aldığı zamanlarda o barajdaki hatası çok konuşuldu. Altay zaten birinci sıradaki kalecimiz, onu yazıyoruz. Berke yine kiralık mı gider, transfer mi olur yoksa ikinci kaleci olarak değerlendirilir mi?
Ya burada ya kesinlikle ben Berke'nin artık Fenerbahçe kalesinde ikinci alternatifi çok ciddi zorlayacağını düşünüyorum.
Ne diyorsun?
Ee, tecrübe de kazandı Westerlo'da e, iki sezonda. E, yirmi bir yaşında çok yetenekli bir kaleci. E, hatta Altay'ın transferinden önce Berke zaten Fenerbahçe'nin birinci kalecisi olarak düşünülüyordu. E, o yüzden bence kesinlikle kaleye devralabilir. E, Harun'la yolların zaten sözleşmesinin bitti. Harun'un bu e, Haziran itibariyle. Yolların ayrılması gerektiğini düşünüyorum zaten. E, uzatmaya da gerek yok. E, tabii burada Fenerbahçe olası bir sakatlık durumunda e, yani Berke'ye devam edebilir ama bu sefer ikinci kaleci sıkıntısı yaşayacaktır. E, belki Ertuğrul daha çok tecrübesiz, çok genç bir kaleci. E, belki o noktada e, ortalama bütçeli bir kaleci transferi düşünülebilir. E, belki o yüzden Harun'u tutmak isteyebilirler ama zannetmiyorum. Ben Fenerbahçe'nin
Harun üçüncü kaleci olarak kalabilir aslında diyorsun.
evet, üçüncü kaleci pozisyonunda ancak kalabilir. Uygun bir bütçeye inerse. Bildiğim kadarıyla Harun kötü de bir para almıyor Fenerbahçe'de.
Eğer Oytun'la da sözleşme yapacaksa Fenerbahçe bence kiralık gönderip biraz tecrübe kazanmasını sağlamalı. Çünkü e, biraz kenarda üçüncü ve dördüncü kaleci seviyesinde kalınca köreliyor gibi. Sol beke bakalım. İki tane alternatifimiz var. İkisi de birbirinden iyi. E, kadro kalitesi anlamında, oyuna kattıkları anlamında farklı stoperler. Caner biraz daha biliyorsun bazı kesimin sevmediği, tepki aldığı, sadece orta açıyor, defansif yönü hiç yok diyen, gerçekten defansif anlamda ciddi hatalar yapan bir oyuncu. E, Novak var. E, geçen sene ben yeterli verimi alamadığımızı düşünüyorum. E, zaten ilerleyen e, grafiklerde de transfer ihtiyaçlarını konuşacağız. E, burada çok değinecek bir şey yok gibi sol bekte. Sağ bek ilginç bir durum. E, Gökhan artık sözleşmesi bitti. Tekrar bir sözleşme yapılır mı? Ben sanmıyorum yapılacağını.
otuz altı yaşında. Ya on, onure etmek için Gökhan kaptan sonuçta.
E,
Onure etmek için e, ilk on bir oyuncusu olarak değil. Yani transferde dediğin gibi konuşacağız bir sonraki tablonun üzerinden ama onure etmek için belki yapılabilir bir sene daha Gökhan'a sözleşme.
Evet, yedekte oturması, yedek kulübesinde kalması için arada böyle daha hafif maçlarda, sakatlıklarda girip performans göstermesi, futbolu bir yıl daha geç bırakması için yapılabilir bence de. O an, o dönemde de kafa yapısını biraz daha e, başka yönlere, teknik kadrolara, e, belki sportif e, yönetim kadrolarına ayağa hazırlayabilir. Stoper kalabalığına ne diyorsun?
Ya şöyle, ya birazdan dediğim gibi konuşacağız ama stoperde Fenerbahçe'nin ben iyi bir altılısı olduğunu düşünüyorum. E, karma olarak da. Yani geçen sene de Zanka'nın gönderilmesine şaşırmıştım. E, adam Danimarka milli takımına seçildi. Yani e, kötü bir stoper değil Zanka kesinlikle. E, hatta ben bu kadar transferi niye yapıyoruz, Zanka'yı niye kullanmıyoruz diye de düşünmüştüm o dönemde. E, tabii Lemos'la Tisserand'dan, özellikle Lemos'tan beklediğimiz seviyede katkı alamadık. Ama ben Serdar Aziz'in kötü bir stoper olduğunu düşünmüyorum. E, Tisserand Lemos ikilisinden bir tanesiyle yollar ayrılabilir. E, bunun Tisserand, yani bütçe, bütçe ve bonservis geliri açısından bakınca Tisserand olması gerektiğini düşünüyorum. Lemos genç bir oyuncu. Evet, adapte olamadı ama adapte olabilir, verim alınabilir.
Hı hı.
E, Sadık zaten Fenerbahçe ile bilinen, neredeyse para almadan oynayan bir oyuncu e, bildiğimiz kadarıyla. E, kötü bir altılısı yok.
Bence iyi de performans gösteriyor girdiği zaman.
Evet ve, ve sol ayaklı Sadık. Sol ayağını kullanabilen bir stoper. Sol bek de oynadı biliyorsun. E, Caner'in yokluğunda bir maçta, sakatlığından önce.
Evet.
Sadık da kalabilir kadronun içerisinde alternatif oyuncu olarak. E tabii bir transfer yapılabilir buraya ama kötü bir altılısı yok. Yani Fenerbahçe bence stoperde çok ciddi bir ihtiyacı yok.
Evet. Orta saha e, Ozan var, Sosa, Gustavo. Şu anda tabii gitmediğini düşünüyoruz bunların. İrfan, Mert Hakan, İsmail Yüksek, Muhammed Gümüşkaya. Yani iyi bir orta saha kalabalığı var gene.
Ya, tabii, ya burada tabii Ozan'ı yüksek ihtimal kaybedeceğimizi düşünüyorum ben.
Evet.
Ee, tabii hafta içinde okuduklarımızdan Gustavo ve Sosa'nın da ayrılmak istediği söyleniyor. Özellikle Emre Belözoğlu kalırsa Gustavo'nun kesinlikle ayrılmak istediği. Sosa'nın yani Sosa'nın da Estudiantes'te futbolu bırakmak istediğiyle alakalı bir durum var.
Gustavo'nun evet ben de biliyorum.
Bir sene daha oynayıp Estudiantes'te futbolu bırakmak istediğini söylediği e, geçti haberlerde. E, onlar tabii doğruysa Ozan Tufan muhtemel transferini de düşünürsek buraya ihtiyacı olacak Fenerbahçe'nin.
Evet. Yine on numarada Mesut, e, Zayk ve Pelkas'ı da düşünebiliriz. Sola yazdık ama Pelkas'ı da burada düşünebiliriz yer yer.
Hı hı.
E, Zayk bence iyi bir oyuncuydu. Burada yeterli verimi alamadık diye düşünüyorum ama büyük ihtimal o da zorunlu satın alma opsiyonuyla gidecektir. Transfer olacaktır. Buraya bir e, transfer gerekir mi?
Ya tabii Zajc'ı üç buçuk milyonu kullanmak lazım. Yani e, o noktada o bonservis gelirini sağlamak lazım. Op- opsiyon gerçekleşmişken.
Hı hı.
Kötü bir oyuncu değildi bence de ama Fenerbahçe'de yedek kapasitede oynayabilecek bir oyuncu. İlk on bir oyuncu değil. E, hiçbir zaman zorlayamadı performansıyla. E, onu kullanıp oraya bir transfer gerekebilir. Oraya e, gerçi tabii ek durumlarda Pelkas dediğin gibi Ferdi o bölgenin oyuncusu olabiliyor zaman zaman gerektiğinde.
Hı hı.
E, dolayısıyla Fenerbahçe'nin bir kanat transferi yapacağını da düşünürsek bu bölgeyi Ferdi ve Pelkas'la da geçebilir Fenerbahçe.
Yedekleyebilir. Asıl e, şuradan çok kalabalık görünen ama bence içi diğerlerine göre daha boş olan mevki forvet.
Aynen öyle. Yani oradan çok fazla ayrılık olacak büyük ihtimalle. Aralarından da zaten e, ya burada Enner Valencia'ya çok ekstra konuşmaya gerek yok. Kesinlikle mevkisi forvet olan bir oyuncu. O yüzden zaten forvete yazdım. E, o noktada ben Enner Valencia'nın Everton geçmişi var, Premier Lig geçmişi var. Yani kötü bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Kapasiteli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Çok yaşlı da değil, henüz daha otuz bir yaşında. Valencia'dan Fenerbahçe'nin çok daha verim alacağını düşünüyorum önümüzdeki sezon. Yine bence on gol barajını aşacak bir oyuncu Fenerbahçe'de. E, katılacak forvetle beraber dönüşümlü oynayacaktır.
Evet.
Burada dikkat çekeceğim isim Frey. E, birazdan transfer olasılıklarını konuşuruz. Fenerbahçe'nin e, bazı oyuncularla ilgilendiği söyleniyor. Özellikle mesela Belçika Ligi'nden de.
Hı hı.
E, yani Frey Belçika Ligi'nde kendini kanıtladı bu sezon. on yedi golü var. E, yani o da uygun maliyetli bir oyuncu. Tabii ki demiyorum Fenerbahçe'nin az kalite ilk on bir oyuncusu ama opsiyonlar arasında yer alması gerektiğini düşünüyorum ben. E, Samatta'dan kesinlikle verim alamadık. Mecburen de altı milyon euroya alacağız Samatta'yı. Opsiyonu gerçek, zorunlu satın alma opsiyonu vardı.
Hı hı.
Ama altı milyon euroya satamayacağız muhtemelen. E, bu durumda da eğer Samatta ölü fiyata gönderileceğine e, Samatta'nın da kazanılması gerektiğini düşünüyorum ben. E, yani bir şekilde e, içeride kalabileceğini düşünüyorum. Fenerbahçe tabii ki transfer yapacaktır bu bölgeye ama Ademi, Thiam e, zaten Cisse bırakıyor. Bu üçlüden yararlanamadığını düşünürsek tek transferle bu, bu bölgeyi Samatta, Frey, Valencia ve transfer olarak geçebilir.
Ben de Enner Valencia'nın burada kalmaya en yakın, diğerlerinden formaya en yakın aday olduğunu söyleyeyim, zaten performansı ortada. İstersen diğer tarafa geçelim. İlk on bire. Gelecek sezonun ilk on biri nasıl olmalı? Ne, biz ne düşünüyoruz? Ona bakalım. Bu senin kurduğun on bir.
Önce benim e, evet benim yaptığım on birle başlayabiliriz.
Hı hı.
Ben e, biraz da az önce aslında ipuçlarını verdim. E, zaten Fenerbahçe'nin aslında stoperde birinci öncelik ihtiyacı olmadığını düşünüyorum. Ben bu kadroyu kurarken aslında biraz ekonomik koşulları da göz önünde bulunduruyorum. E, çünkü artık çağın ger- gerçeği bu. Türk futbolunun gerçeği. O eski transferler, eskisi gibi işte gidelim Ortega'lara, Anelka'lara paraları verelim, alalım e, transferleri yok artık Türkiye'de. Öyle bir şey çok mümkün olmuyor. Dolayısıyla gerçekçi bakmak lazım, realist yaklaşmak lazım. Fenerbahçe'nin bence öncelikli dört bölgesi var. E, ben Caner ve Novak konusunda sana maalesef katılamıyorum. Caner ve Novak'ın kesinlikle as bir sol bekle değiştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Hatta ki hoca Emre Belözoğlu olacaksa, bunun nedeni var, çok detaylandırmayacağım. E, Caner'le çalışmaması gerektiğini düşünüyorum. Yani öyle bir e, beklentim var. Ve Fenerbahçe'nin kurguladığı o sezonun son on haftaki oyununda ki beklerin Caner olmadığını düşünüyorum. O uygun bekin. Dolayısıyla buraya bir transfer beklentisi var.
Sana bir sol bek önersem ne dersin? Ee, Hasan Ali Kaldırım diyorum sol bek önerisi olarak. <laughs>
<laughs> Allah diyorum yazdıysa bozsun. Ee,
Yani yıllar sonra Fenerbahçe iki tane sol beke kavuşmuştu bu. Biliyorsun taraftarın <laughs> hasretiydi. Ee, şimdi ikisi de bakalım verimsiz gibi duruyor ama verim almamız lazım.
Caner'in problemi başka bence. Hani çok detaylı başka yayında konuşuruz, uzatmayalım yayını. Ama hani e, benim bekim değil. Benim on birimin beki değil Caner.
Hı hı. Hı hı.
Oraya iyi bir sol bek gelmesi lazım. Gökhan'ın yaşından dolayı ve Nazım'ın da gerekli seviyeyi gösteremediğinden dolayı bana göre Oraya bir sağ bek transferi de olması gerektiğini düşünüyorum. E, orta alandaki transfer beklentim Ozan'ın ayrılmasından kaynaklı. Yani Sosa ve Ozan'ın ayrılmasından kaynaklı. Ben Sos- Sosa'nın da ayrılacağını düşünüyorum. Tabii Sosa e, kalacağını düşünsem Sosa'yı yazardım bu bölgeye.
Hı hı.
Ama yine de Fenerbahçe'nin oraya bir transfer ihtiyacı olacak. Yani çok fazla oradan kaybolacak az önce söylediğimiz gibi. Mutlaka oraya oyunu iki yönlü oynayabilen, e, hatta savunma yönü biraz daha güçlü bir oyuncu gelmesi lazım. Gustavo'nun da ayrılacağını düşünürsek. Çünkü orta sahada üretken, yani gerekli İrfan Can'ı oraya çekebilirsiniz. Mert Hakan oynar. İşte e, Pelkas'ı bile çekebilirsiniz çok zorda kalırsanız ama defansif yönü kuvvetli bir orta sahası yok Fenerbahçe'nin Gustavo da giderse. Bir tane gerekecek oraya. E, öyle bir oyuncu. E, Sosa giderse de bu çift yönlü üretken bir oyuncu olarak düşünülebilir. Yine aynı şekilde İrfan Can orta alanda değerlendirirseniz kanat gerekecektir Fenerbahçe'ye. Yani birinci öncelik olarak yazmadım ama kanat gerekecektir. Birinci önceliklerimden diğeri de dördüncü transferde. Dört ana transfer düşünüyorum ben. E, forvet transferi.
Hı hı.
Az önce söylediğim gibi Valencia'yı opsiyonlayabilecek, farklı meziyetleri de olan, e, hareketli e, bir forvet olması lazım. Ya da e, bence Samatta aslında bu tarife uyan bir forvet geçmişine baktığında ya da Samatta tipindeki bir adamın, yani Samatta'nın kazanılması lazım. Az önce dediğim sebeplerden dolayı. Yani altı milyon euro verip alacağız adamı şimdi. E, çok büyük ihtimalle satamayacağız o fiyata zaten. Yani e, dolayısıyla da bence bu opsiyon kullanılmışken, kullanılmak zorundayken yararlanmak daha mantıklı.
Evet.
Az önce söylediğim gibi yine kimse beni e, burada kurşuna dizmesin yayından sonra. Az önce söylediğim gibi ekonomik koşullarla düşünüyorum. Yani ekonomik gerçekçi koşullarla düşündüğümüzde bunun olması gerekiyor.
Hı hı.
E, alternatif transfer diye bakarsak da e, Fenerbahçe'nin bir tane kanat, yani toplam altı transfer yapacağını öngörürsem benim yaptığım kadroda dört artı iki diye düşünürsek o alternatiflerin birisi kanat olur diye düşünüyorum. Diğeri de e, tecrübeli bir stoper olabilir.
Şimdi benim on birime bakacağız şimdi birazdan. Benim on birimde aslında sayı olarak sana yakın. Yine e, üç dört transfer, bir iki yedek transfer e, koydum ben de. üç tane yedek transfer. E, ilk on biri de direkt oynayacak üç tane transfer. Toplam altı transfer koydum ben de. E, neden sayıyı az tutuyoruz? Kaliteli oyuncu alınması lazım. Gerçekten ilk on bire girdiğinde fark yaratacak. Yani Pelkas'ı alırken belki onu beklemiyordunuz ama Pelkas'ın yarattığı farkı yaratacak bir oyuncu lazım. E, Szalai'nin yarattığı farkı yaratacak. Gerçekten gelecek sene kendisini ilk on bire direkt yazacağımız oyunculardan olması lazım. Şimdi hızlıca bakarsak e, ben kalede yine Altay'ı görüyorum. Solda seninle burada farklılaştığımız nokta Novak'ın ben iyi bir ilk on bir oyuncusu olacağını ve Trabzon'daki oyununa dönüp tekrardan otuz, otuz dört hafta, otuz sekiz hafta e, takımı ısındırması gerektiğini, oyunda kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Caner'in bir şekilde yedek kalmaya ya ikna olup ya da gönderilmesi gerektiğini düşünüyorum. O yüzden sol beke Novak'ı koydum. E, sağ beke de ben Nazım'ı koydum. E, çünkü ara ara iyi performans gösterdi. Üzerine koyabileceğini potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Bu lig için yeterli olacaktır. E, ama bir tane Gökhan'ın emekliliği olması durumunda, yani Gökhan'ın durumuna bağlı olarak oraya bir işaret koydum. E, o işarette de olası bir yedek transferi anlamına geliyor. E, stoperlere baktığımızda Tisserand ve Lemos'tan yeterli verimi alamadık. E, ben Tisserand veya Lemos'un ikisinin birden veya Tisserand'ın ayrılacağını düşünüyorum. Lemos'a Emre Belözoğlu biraz daha güveniyor.
E, onu ileri, ileri seneler için tutabilir. Szalai kesin ilk on bir oyuncusu. Şu an ilk on biri konuşuyorsak bence bir tane hani bu klasik tabirle baba stoper dedikleri A sınıf A kalite Szalai'den daha iyi bir stoper ihtiyacımız var. Çok hatalı goller yiyoruz. Bu, bunlar bizi çok etkiliyor maçın başlarında yediğimiz goller. Bunu bir kere kesin olarak çözmemiz lazım. Szalai'nin yanına çok çok iyi bir transfer. Bence paranın da yarısından çoğu bence buraya harcanmalı. yüzde elli yüzde altmış transfer bütçesi ayrı, stoper bütçesi ayrılmalı buraya. E, stopere transfer bütçesi ayrılmalı. Szalai ve bir stoper diyorum. Orta sahaya geçersek Gustavo ve Ozan'ın maalesef gittiğini düşünüyorum. Gustavo için diyorum maalesef. Ozan'ın için tabii ki de değerini bulduğunda satılabilir bir oyuncu. Gustavo'nun maalesef ayrıldığını düşünürsek yine Sosa'nın oyun kurucu olacak, ben takımın lideri olarak kalacağını düşünüyorum. İrfan'ın burada oynayabileceğini, yine Mert Hakan'ın da yedekler arasında olduğunu düşünürsek sadece Sosa'nın yaşından dolayı oraya diğer oyuncuların da Sosa'nın e, nasıl derler Sosa tipinde bir oyuncu olmadığı için oraya bir e, transfer düşünebilir. İsmail Yüksek ne durumda olacak bilmiyorum ama oraya bir yedek transferi yazdım yine ben. Mesut'u koydum. Mesut'un arkasına yer yer orta sahayı doldurduğunuz zaman İrfan, Pelkas e, geçebilir. O yüzden Mesut'u e, Ferdi kalırsa Ferdi geçebilir. O yüzden Mesut'a bir alternatif transfer yazmadım. Ben kesinlikle bir sağ açık, e, Osayi Samuel'in yedek olduğu ama sağ kanadı e, etkin kullanabilen bir oyuncu transfer edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Benim asıl baba ikinci transferim de bu ilk on bire ve tabii ki de seninle ortak olduğumuz en önemli kanayan yaralarımızdan biri de e, forvet transferi. Vedat Muriç konuşuluyor. Ben inşallah olur diyorum. Vedat Muriç gibi böyle gerçekten e, Fenerbahçe'nin uzun zamandır hasret kaldığı, güçlü, e, koparan, çırpınan, savaşan, bulduğuma atan, son vuruşları iyi olan, iki ayağını kafasını kullanabilen bir forvet transferi gerekiyor. Bir de Pelkas'ın yanına bir işaret koydum. Pelkas'ı yer yer Mesut'un yedeğine ve Mesut'un da sakatlık durumlarına baktı, performans durumlarına baktığımızda şu an bize ne vereceğini bilemediğimiz için Pelkas'ı da on numara düşünürsek sola da bir tane e, yedek oyuncu alınabilir. Perotti'nin de olmayacağını düşünürsek alınabilir. Onun dışında diğer forvet yedekleri elimizdeki e, az önce ilk sunumda gösterdiğimiz kalabalık kadrodan yedek havuzu oluşturabilir Fenerbahçe. Çok fazla böyle on tane göndereyim, sekiz tane alayım, yedeğe de adam olsun transferi yapmaması lazım. İlk on bir aslında Ali Koç'un dediği bu, yüzde yetmiş hazır dedi. üç dört tane ilk on bir transferiyle olayı bitirmek. Benim de burada gösterdiğim üç tane baba transfer. Senin de gösterdiğin ilk on bire dört tane baba transfer. Mevkiler farklı olsa da bu şekilde Fenerbahçe ilk on birini kurmalı e, diye düşünüyorum ben de.
Kesinlikle zaten otuz yedi oyuncuyla sezona başlamayacaktır Fenerbahçe. Yani e, doğal olarak gidecek olanlar var zaten.
Evet.
Tekrar kiralanacak olanlar var. Takımda forma şansı olmayan oyuncular var. E, bu kadro bir şekilde yirmi sekiz otuza indirilecektir. E, dolayısıyla da hani o noktada e, Fenerbahçe üç dört transfer dediğimiz gibi ilk on bir transferiyle sezonu çok rahat e, yani favori oynayabilir. Peki istersen olası transferlere olası transferlere bir bakalım.
Şu an çok erken ama şu an çok erken. Haberler sadece aslında şu anda teknik direktör de belli olmadığı için çok erken ama istersen şu an konuşulan, gündemde olan oyunculara bir hızlıca göz atalım. Ee, Daha netleşen bir şey yok bunların içinde. Dorukhan ve Vedat, Vedat biraz daha sesli konuşuluyor. Hem de e, güvenilir muhabirler, işte yönetime yakın kişilerden de duyuyoruz bu şekilde. Dorukhan ve Vedat biraz daha güçlü konuşuluyor. Enis Destan var. E, Kolker biraz daha yine sesi yüksek çıkan stoper e, alternatiflerinden biri. E, Yuma Suzuki var. Okay Yokuşlu, Mert Müldür, Henry Onyekuru.
Ya ben sadece burada şunlara destek, e, şunlara bir şey parantez açacağım.
Şu andaki alternatif
Ya Yuma Suzuki mesela yazıldı bugün. E, ben onun asparagas haberi olduğunu düşünüyorum. Çok da gereksiz buluyorum. Yani aynı ligde Sebastian Frey dediğim gibi on yedi tane gol attı. İşte Michael Frey, Sebastian Frey diyorum, özür dilerim. Michael Frey on yedi tane gol attı bu sezon. E, dört asist yaptı. Aynı ligde oynuyorlar. Birisi yirmi altı yaşında, birisi yirmi beş yaşında. Yani e, gerçekten gereksiz olur e, öyle bir durumda. Bir Frey'den bir Larin yaratabilir Fenerbahçe. E, yani o katkıyı alabilir, ekstra katkıyı. E, gereksiz olur. Tabii burada Onyekuru'nun da biraz e, basın şişirmesi olduğunu düşünüyorum. Çok Fenerbahçe'nin Monaco ile temasa geçtiğini falan düşünmüyorum.
Evet.
E, ama burada bence en olası transferler Dorukhan ve Vedat gibi duruyor. Enis de gelebilir.
Dorukhan, Vedat ve Kolker gibi.
Evet evet Fenerbahçe şeyi de Kolkır'da Beşiktaş'la sanırım e, karşı karşıya geleceğiz. Kolkır'ı Beşiktaş da istiyor. E, yani Enis tipindeki oyuncuları da son yıllarda Fenerbahçe zaten genellikle kaptırmıyor rakiplerine. Ne olursa olsun.
Bir de böyle bedelsiz, bonservissiz oyuncuları kaptırmaz Fenerbahçe.
Evet, yani dolayısıyla hani e, yük düşük bonservise kazanabileceği bir oyuncu. E, buradaki en olası transfer ilk dört sıraya yazdığımız transferler gibi duruyor aslında. Okay'ın da ben maliyeti, maliyeti ve performansı dolayısıyla Okay'ın da geleceğini zannetmiyorum Fenerbahçe.
Evet, özellikle Vedat'ı ben, ben az önce söylediğim gibi Vedat'ı burada en çok istediğim transferlerden biri. Bakalım ilerleyen zamanlarda daha netleşecektir. Ee, o zaman bugünkü yayınımızın yavaş yavaş sonuna geldik. Var mı ekleyeceğim bir şey?
Yok, genel olarak ekleyeceğim bir şey yok. Burada sadece Dorukhan e, transferi olursa, Dorukhan az önceki konuştuğumuz noktada değinmedik. Sağ bek olarak da kullanılabilir Fenerbahçe'de. O da bir opsiyon.
Evet, alternatif olarak da kullanılabilir. Evet, o zaman e, yakında bir başkanlık seçimimiz var. E, onun üzerinde yine yayınlarımız olacak. E, görüşmek üzere. Bizi izleyen herkese çok teşekkürler. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Teşekkürler. Görüşmek üzere.